Bugünkü konum astım ve beslenme ve kilo alma. Şimdi birincisi, astımla kilo almayı çok çoğu insan böyle yan yana koyamıyor. Ama astım hastalarında nefes alışverişinde problem olduğunda bazal metabolik hız düşüyor, yağ yakma azalıyor. Bu nedenle kilo alıyorlar. Artı olarak şöyle bir şey var. Genelde kullanılan bir ilaç var. Ee, kullanılan değil de yani genelde ilaçların içinde kortizon var diyeyim, daha kolay anlaşılır. E, bu da mesela ağzınızı iyi çalkalamazsanız falan bile uzun dönemde problem yaratabilir ve kan şekerini yükseltebiliyor. Ondan sonra e, tabii insanlar sonuçta bu hava bile astım hastaları için çok kaliteli bir yaşam alanı sağlamıyor insanlara. O yüzden biraz sıkıntı yaratıyor ve kilo alma oluyor. Astımda nasıl beslenilmesi lazım? Tabii belli takviyeler alınması lazım.